Bu açıdan da bakınca yükselişler hala satış fırsatı olarak kalmaya devam ediyor. Onu söyleyebilirim.
Bir de petrol fiyatlarını sormak isterim. Petrol fiyatlarında da altmış dolardan altmış beşe bir yükseliş var. Sanki son gelişmeler biraz şey olarak mı kullanıldı, bahane olarak mı kullanıldı bu yükselişte?
Evet, yani petrol fiyatlarında hep söylüyorum ben. Ee, yani orada talebin arttığını söylememiz zor. Ee, buradaki altmıştan altmış beşe yaşanan yükselişin arkasındaki en büyük neden Avrupa Birliği'nin e, özellikle Rusya'ya yönelik ilave yaptırımlara onay vermesiydi, yürürlüğe girmesiydi. Özellikle bazı şirketlere yönelik ilave yaptırımlar geldi. Doğal olarak bu da arz tarafında bir miktar endişelere yol açmış durumda. Bunun tepkisini izliyoruz. Ama genel tablo içerisinde arz ve talebe baktığımız zaman talep hala zayıf. OPEC ülkeleri arzı artırıyor. Burada en büyük sıkıntı Rusya tarafıyla bu ilave yaptırımlarla Rusya'nın uluslararası piyasalara petrol ihracatı azalacak mı, azalmayacak mı? Burada Avrupa Birliği'ne ihracat azalabilir ama Çin ve Hindistan tarafındaki yüksek talep devam edecek gibi. Bu da Rusya petrolünün arzının hala devam edeceğini gösteriyor bana. En azından buna yönelik engeller çok fazla görmüyorum. E, bu açıdan da bakınca yükselişler hala satış fırsatı olarak kalmaya devam ediyor. Onu söyleyebilirim.